Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından pazar günü resmi açılışı yapılacak olan KEPEZPARK VARSAK açılış öncesi ilk kez kapılarını basın mensuplarına açtı. Tam olimpik yüzme havuzundan Masal Park'a, sinema salonlarından sentetik çim futbol sahasına, basketbol sahasından koşu ve bisiklet yollarına kadar her şeyin en ince ayrıntılarına kadar düşünüldüğü yaşam merkezinin maliyeti ise tam yirmi milyon lira. İçerisinde Adnan Menderes Olimpik Yüzme Havuzu, Masal Park, fitness salonu, sinema salonları, eğitim ve toplantı salonları, uluslararası standartlara uygun basketbol sahaları, sentetik çim futbol sahasının yanı sıra Kepez Kent Konseyi ve Kadın Meclisi'nin çalışmaları için fiziki alanların da bulunduğu KEPEZPARK VARSAK, pazar günü saat on otuzda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılacak. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü resmi açılış öncesi KEPEZPARK Varsak'ın kapılarını basın mensuplarına açtı. Engellilerin de unutulmadığı KEPEZPARK Varsak'ın bir cazibe merkezi olacağını kaydeden Başkan Tütüncü, sadece yüzme havuzu değil, tüm ihtiyaçların bir arada bulunabileceği bir kompleks olarak planlanan bu projenin Kepez Belediyesi tarihinde yapılmış en büyük bütçeli proje olduğunun altını çizdi.
Hemen yan tarafımızda dört salonlu bir sinemamız, dört tane konferans salonumuz ve e, gençlik merkezimiz bulunmakta. Yine bu binamızın içerisinde fitness salonları, ayrıca bir gençlik merkezi, kent konseyi, kadın konseyi, e, kent e, kadın meclislerimizin, engelliler meclislerimizin e, yine idari ofisleri bulunmakta. Bunun yanında çocuklu annelerimiz de burayı tercih edeceklerdir. O düşünceyle bir tane kreş binamız bulunmakta. Hemen arka tarafta iki tane sentetik futbol sahamız, bin beş yüz kişilik tribünlerimiz bulunmakta.
KEPEZPARK Varsak'ın en çok dikkat çeken bölümü ise Masal Adası. Çocuklar için beş bin metrekarelik on üç masal kahramanının üç boyutlu sergilendiği Masal Park'ta çocuklar için her şey düşünülmüş.
Mas masal anlatacak. Ama hiçbirinin sesi birbirine karışmıyor. Buraya gelip buradan dinleyebilecek.
Sevgili seyirciler, şimdi kameralarımızı KEPEZPARK Varsak'a çevireceğiz. V T V Haber Müdürü Sibel Özkan orada bizi konuyla birlikte bekliyor. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ve Sibel Özkan'a bırakalım sözü şimdi.
Çok güzel yapmışsınız haberi.
Hmm, biraz kısa. Evet Murat Er, senin de söylediğin gibi pazar günü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı yapılacak olan KEPEZPARK VARSAK projesinin önündeyiz şu an. Yanımızda da Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü var. Projenin ayrıntılarını konuşacağız kendisiyle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, e, heyecanlı bir bekleyiş var sizde de. Pazar günü açılışı gerçekleştirilecek. Bugün basın tanıtımı yapıldı ama tabii ki haber süresi içerisinde projenin ayrıntılarını gösterme şansımız olmadı. Şimdi onları alacağız sizden. yediden yetmiş yediye herkesin yararlanabileceği bir proje. Neler var bu projenin içinde?
Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Buranın amiral gemisi tam olimpik kapalı yüzme havuzu. Ama burası sadece bir tam olimpik kapalı yüzme havuzu değil. kırk dokuz bin metrekareye kurulu, yediden yetmişe her yaştan, her ilgi grubundan vatandaşımızın dikkatini çekebilecek birçok ünitenin mevcut olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Dediğim gibi buranın amiral gemisi tam olimpik kapalı yüzme havuzu. Bunu kazandırmış olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Çünkü Ee, Antalya'nın yaklaşık otuz yıldan bu yana beklediği bir şeydi. Tam olimpik, kışın ısıtmalı, yazın soğutmalı bir tam olimpik kapalı yüzme havuzunun olması. Bunu şimdi kazandırmış olduk. Bu tam olimpik yüzme havuzunun yanında diğer yaşam ünitelerinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle kadınlarımıza ve erkeklerimize yönelik fitness salonları, aerobik, step, pilates salonları buranın içerisinde mevcut. Yine aynı şekilde burada kent konseyimiz, kadın meclisimiz, gençlik meclisimiz ve engelliler meclisimizin idari büroları mevcut. Onun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki e, biz kent konseyini Antalya'da ilk kuran ilçeydik ama bununla birlikte e, fiziki mekanına sahip olması da e, kurumsallaşması bakımından, birlikte yönetim anlayışı, katılımcı demokrasi bakımından çok çok önemli. Kent konseyimiz burada, kadın meclisimiz, gençlik meclisimiz, engelliler meclisimiz e, çok farklı sosyal donatı alanlarına sahip olmuş olacak, idari ofislere sahip olmuş olacak. Bu açıdan da çok önemli. Yine bin sekiz yüz metrelik burada bir yürüyüş yolu var. Özellikle pazar sabahları trekking ve yürüyüş e, sporları bakımından ailece istifade edebileceğimiz bir nokta. Dört salonlu bir sinema binamız var. Burada da özellikle çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik sosyal amaçlı ücretsiz e, sinema gösterimleri gerçekleştirilecek. Bu projemizin içerisinde çocuklarımızı da unutmadık. Çocuklarımız için Antalya'da ilk defa bir projeyi burada hayata geçiriyoruz. Az evvel haberin içerisinde de kısa bir özetinin yer aldığı şekliyle beş bin metrekareye kurulu bir masal parkı var. Bu masal parkımızın içerisinde on üç tane masal kahramanımızın masallarından kesitler üç boyutlu olarak gösteriliyor. Aynı zamanda sesli olarak da o masalların anlatıldığı üniteler mevcut. Tabii şunu özellikle ifade etmek isterim. Antalya'da yaşayan çocuklar için ve Antalya'ya gelen çocuklar için Kepez'deki bu masal parkımızda çok önemli bir cazibe noktası olacak. Bunun yanında Ada Kafe'de çok güzel sabah kahvaltıları, öğlen yemekleri ve akşam yemekleri servisi olacak. E yine aynı şekilde gençlerimize yönelik iki tane sentetik e, futbol sahamız mevcut. O futbol sahasında spor yapabilecekler. Soyunma kabinleri, duşları, tribünleri vesaire her şey e, tam bir spor tesisi kompleksi şeklinde burada hizmete sunuluyor.
Tabii bununla birlikte otoparkları, diğer e, sosyal alanlarıyla, parklarıyla birlikte burası komplektif bir e, yaşam merkezi, yaşam alanı. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Burada sabah erken saatlerde gelip akşam geç saatlere kadar kadınlarımız, erkeklerimiz, yaşlılarımız, çocuklarımız, gençlerimiz, engellilerimiz her türlü e, faaliyette bulunabilecek, yaşayabilecekleri güzel bir merkez haline geldi. Yaklaşık yirmi milyon liralık bir proje ve altını özellikle çizmek istiyorum. Kepez Belediyesi'nin tamamıyla öz kaynaklarıyla yaptığı bir proje. Eski parayla yirmi trilyonluk bir proje. Kepez Belediyesi'nin bir kalemde yirmi milyon liralık bir projeyi gerçekleştirmiş olmasından dolayı da ayrıca bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim.
Engelliler dediniz, tam anlamıyla bir engelli dostu proje burası.
Kesinlikle bir engelli vatandaşımızın kendiliğinden hiçbir kimsenin yardımı olmaksızın gelip bu tesisin her kademesinde, her ünitesinde yaşayabileceğini de özellikle ifade etmek isterim. Herhangi bir kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan gerçekten kendisi gelip bütün tesisi gezebilecek şekilde dizayn edildi. Engellilere yönelik de bu çok önemli bir e, gelişim, çok önemli bir proje ve çok önemli bir yaşam merkezi engellilerimizi de düşünmüş olduk.
Evet, çocuklu aileleri de düşündünüz.
Evet.
Buraya gelen çocuklu aileler de bir ayrıcalık yaşayabilecekler burada.
Özellikle, özellikle bizi izleyen hanımefendilere bir müjdem var burada. Hanımefendiler işte ev hanımı iseler, eğer çocuklarına da kendileri bakmak durumundaysa bu tip yerlerden çok istifade edemiyorlar. Ama burada çocuklarını bırakabilecekleri, gün boyunca hizmet verecek bir kreş binamız da mevcut. Yani evli hanımlarımız, ev hanımı olan hanımefendiler gelip buradaki yüzme havuzundan faydalanabilecekler, spor salonlarından faydalanabilecekler, aerobik salonlarından istifade edebilecekler. Aynı, aynı zamanda çocukları da kreşte öğretmenlerimiz tarafından misafir edilecekler. Bu yanıyla bu yönüyle de çok dikkat çekici bir proje, ev hanımlarımıza yönelik cazibesi olan bir proje.
Evet, geriye sadece açılışı kaldı.
Evet.
Dilerseniz onu da anons edelim.
Efendim onu da anons edeceğiz ama onu anons etmeden önce bir noktayı daha e, ifade etmek isterim. E, o da şudur, tabii burası e, temel amacıyla e, vatandaşlarımıza spor yaptırmaya dönük, yüzmeye yönelik, özellikle çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza ve erkeklerimize yüzme sporunu sevdirecek bir tesis. Ama bunun yanında tam olimpik bir tesis olmasıyla birlikte çok yakında burada ulusal ve uluslararası pek çok etkinlik tertip edilecek. Pek çok etkinliğin tertip edildiği bir ortamda özellikle kış aylarında burası yurt dışından ve yurt içinden birçok sporcuyu Antalya'da misafir etme imkanına da yarayacak bir tesis.
Dolayısıyla Antalya'nın geçim kaynağı biliyorsunuz turizm ve turizme de farklı bir açılımı gerçekleştirecek bir tesis. Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Eğer turizmi biz on iki aya yayabilirsek, ki bütün yerel idarelerin hedefi bu, burada daha fazla insanın işine, aşına, ekmeğine katkı sağlayacak bir işi başarmış olacağız. Bunun mutluluğu da hepimizin şu ana kadar e, özellikle e, Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinden burada etkinlik ve e, şampiyona tertip etmek isteyen misafirimiz oldu. Önümüzdeki günlerde e, Varsak çok önemli bir misafir kabul edecek tesise kavuşmuş olacak. Dediğim gibi ekonomiye de farklı bir açıdan can verecek bir tesis. Tabii bir de bunun yanında görüyorsunuz buranın ismi Kepez var, KEPEZPARK VARSAK. Varsak bizim için çok önemli. Geçtiğimiz belediye seçimlerinde Kepez Belediyesi'ne dahil olmuş ve pek çok da yatırımı almış bu dönemde bir beldemiz ve bizim canımız ciğerimiz olan bir belde ve biz her projemizi gerçekleştirirken Varsak ismini özellikle yaşatmaya gayret gösterdik. Çünkü burası Varsak Antalya'nın kültürü bakımından, özellikle Yörük göçebe kültürü bakımından çok önemli bir yerleşim merkezi, çok esaslı bir yerleşim merkezi. Hem KEPEZPARK Varsak'ta Varsak'ın ismini yaşatıyoruz. Diğer eserlerimizde Varsak'ın ismini yaşatıyoruz. Varsak ismine her vesileyle vurgu yapıyoruz. Kepez Belediyesi'ne dahil olmasıyla birlikte Varsak belediyecilik tarihi boyunca almadığı altyapı ve üst yapı e, eserlerin, eserlerine sahip oldu. Mesela bundan beş yıl önce biz burada zor şartlarda seçim çalışmaları yaparken bir kalemde yirmi trilyonluk bir yatırım buraya gelecek ve bu bölgenin havasını değiştirecek, bu bölgeye değer kazandıracak, özellikle çok yakında olan evlerin, iş yerlerinin, arsalarının değerini ikiye üçe katlayacak deseydik, hadi canım bu hayaldi derlerdi. Ama bugün azimle gayretle çalışmanın neticesinde e, bu hayali gerçeğe dönüştürebilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah gelecek süreçte Kepez'e ve Varsak'a çok daha güzel vizyon projelerle hizmet edecek ve bu bölgenin değerini arttıracak, hem Varsak'ın ismini yaşatacak hem de bugüne kadar Varsak'ın sahip olmadığı imkanları Varsaklılara, Antalya'ya sunmanın mutluluğunu yaşayacağız. Ve aynı zamanda burası bir cazibe merkezi olacağı için Antalya bakımından da sirkülasyonu da çok ciddi manada arttıracak ve bu bölgelerin değerine her geçen gün değer katılacak. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Pazar günü saat on otuzda Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Antalya'mızı, Kepez'imizi ve Varsak'ımızı şereflendirecek ve bu dev yatırımı, bu büyük projeyi Antalyalılara armağan edeceğiz ve bir açılış gerçekleştireceğiz. Bu büyük meydanda da Başbakanımız on binlerce hemşehrimize e, hitap edecek ve ben e, bu buluşmaya, bu güzel kucaklaşmaya da, Başbakanımızın hitabına da Bütün Antalyalıları yayınınız aracılığıyla davet etmek istiyorum. Pazar on buçukta Varsak Park'ın önünde, KEPEZPARK Varsak'ın önünde, Varsak'ta bütün Antalyalıları Başbakanımızla birlikte o coşkulu kucaklaşmaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim iyi yayınlar diliyorum, başarılar diliyorum. Hayırlı olsun tesisimiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet Murat, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü KEPEZPARK VARSAK projesinin ayrıntılarını anlattı. Söz sende.
Evet, Sibel Özkan'a ve Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'ye teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Antalya için hayırlı olsun diyelim ve devam edelim. Bir uyarı var. Şimdi sırada.